Herkese merhabalar. Aurora'nın StarLadder Major turnuvasındaki yürüyüşü devam ediyor ve ikinci aşamadaki üçüncü maçını geride bıraktı. Maalesef bir galibiyet, iki mağlubiyetle beraber elenmenin eşiğinde, bundan sonra oynayacağı iki tane seriyi de kazanmak zorunda bir sonraki aşamaya geçmek için. Ama iyi haber de tek harita formatı onlar için bitmiş oldu. Yani bundan sonra oynanacak iki tane best of three'si var gruptan çıkmak için. Bundan önceki maç önü videolarında ve aslında yayınlarda biraz bahsettim. Ama bu üç tane oynanmış maçı yine kısaca bir özetlemek gerekirse iyi bir M A T başlangıcı vardı turnuvada. Fakat sonrasında FaZe ve Parivision'a çok benzer mağlubiyetler alındı denebilir. Hem Dust iki haritasında hem Overpass'te rakibin nispeten uygulayıp başarılı olduğu bir taktik üzerinden belki de haritalar kaybedildi. FaZe maçı Dust iki'de çok klasik taktiklerle kaybedildi demiştim hatırlarsınız. Parivision'a karşı Overpass mücadelesi de böyle oldu. Özellikle savunma B tarafında hata yapmaya başladığı andan itibaren üst üste B'den gelen roundlarla beraber maça ortak olmuş bir Parivision vardı ilk yarıda. yedi beş ilk yarı skorundan sonra ikinci yarı yine kafa kafaya geldikten sonra da bu kez oyun kurmakta zorlanılan ve oyunu açmakta zorlanılan bir performans vardı. Yani iki mağlubiyette benzer oyunun tıkandığı, rakibin yaptığı hareketlere göre round içerisinde ve maç içerisinde e, herhangi bir çözüm üretememesinden kaynaklanan mağlubiyetlerle birlikte bir galibiyet, iki mağlubiyet durumuna geldik. bir iki maçında rakip Astralis oldu. Astralis'e karşı bir best of three mücadelesi verilecek. Astralis'te aslında turnuva öncesi biraz bahsetmiştim sizlere Pick'em'lerde. Ben pozitif bir Counter-Strike bekliyordum onlardan çünkü nispeten çıkışta oldukları bir dönemde. Fakat bu turnuvada önce N I P'ye sonra da M A T'ye yakın geçse de maçlarla beraber mağlup oldular. Dünse FlyQuest karşısında net bir galibiyetleri vardı ve ilk galibiyetlerini aldılar. Tabi Astralis'e karşı biz çok yakın zamanda bir maç yaptık. Kazandığımız P G L Bükreş turnuvasının çeyrek finallerinde hatırlarsanız Astralis'te oynadık. Açıkçası o maç sıkıntılı geçmeye adaydı. Çünkü Astralis iyi gidiyordu. Bizim henüz keskin olmadığımız bir turnuva gidişatımız vardı. Fakat o turnuvada Device'ın rahatsızlığı sebebiyle oynamamasıyla birlikte Koç Rugah kadroya girmişti. Ona rağmen üç haritaya götürmeye başarmışlardı mücadeleyi ve yakın geçen bir seriyle mağlup olmuşlardı bize karşı. Açıkçası o maçta Device oynasa bir mağlubiyet de alabilirdik. Fakat o maçta bize güzel bir ivme kattı ve sonrasında P G L Masters Bükreş şampiyonluğuna gittik. Haritalara gelmeye başlayalım. Tabii Best of three mücadelesi, yani üç harita üzerinden olduğu için artık ban picklerin biraz daha önemli olduğu noktaya geldik. Son dönemlerde aslında Astralis'te oynadığımız maçların da her zaman bir Nuke haritasına sahne olduğunu biliyoruz. Astralis'in main maplerinden bir tanesi olarak hep kullandıkları ve aralarındaki maçlarda iki takımın bu sene oynanan dört tane Nuke mücadelesinde Astralis'in kazandığını söyleyelim. Bu maçların bazılarını Aurora da kazanmayı başarmıştı. Fakat Nuke haritası her zaman Astralis'e gitti. O yüzden bu ban pick'te bir Nuke avantajı yine Astralis'in olacaktır. Evet, bu turnuvada bir Nuke mağlubiyetleri de aldılar fakat Nuke onların ana map'i kalmaya devam edecek. Bizim de zaten Ancient oynamayan bir takım olarak Astralis'e karşı her zaman banımız Ancient haritası oluyor. Burada da bir sürpriz görmeyeceğiz. Diğer taraftan da aslında bu turnuva ve genelde çok kullanmaya başladığımız Dust iki haritasının da Astralis'ten genel anlamda banlandığını düşünürsek yine banlanacağını söyleyebiliriz. Böylece ilk banlar Bizim Ancient'ımız ve onların Dust ikisi olacak. Seçimler konusunda da Astralis'in ben yine Nuke'e gitmesini bekliyorum. Seçim tarafına geldiğimizde onların Dust iki banlaması sonrası elimizde bir Train olacak. Bizim de Astralis'e karşı son dönemlerde zaten aldığımız direkt bir Train haritası var. Bunu da kazanarak geldiğimiz için ben yine onlara karşı bir Train almamızı bekliyorum. En son yaptığımız Train mücadelesi hatırlayanlar vardır. P G L Bükreş finallerinde Legacy'ye karşıydı. Orada uzatmalarda yenilmiştik. Fakat o dönemden kalma olarak Train'i yine seçmeye devam ediyoruz. O yüzden bence yine Astralis'e karşı bir Train seçimi olacaktır. Fakat onlarla bundan yaklaşık olarak bir ay önce yine Train oynamıştık dediğim gibi. O yüzden oradan da çıkarmış oldukları dersler olabilir Astralis'in. Bir ihtimalde Train yerine elimizde bir Mirage tercihi var. Mirage'da Astralis son maçlarını sürekli kaybetmişti önemli mücadelelerde. Dün bir FlyQuest galibiyeti var ama bence o haritadan kaynaklı değil, iki takım arası güç farkından biraz Astralis'e doğru gitti. FlyQuest çok kötü bir aşama iki geçiriyor çünkü. Train yanına bir Mirage ihtimalinde size ufaktan bir söyleyeyim ama ben büyük ihtimalle Train bekliyorum. Şimdi son haritaya geldiğimizde ilginç bir durum olacak. Train veya Mirage, biz hangisini seçersek diğerini Astralis'in banlayacağını düşünüyorum. Böylece elimizde Inferno ve Overpass haritaları kalacak. Bunlardan bir tanesinin Decider'a gitmesine karar vereceğiz. Normalde iki takım arasındaki maçlarda biz Overpass'i Decider'da görüyorduk. Bu sene oynanan Fissure'da, E S R Pro League'de Decider'a Overpass'i bırakıp kazanmıştık. Fakat dün Parivision'a karşı aldığımız mağlubiyet. Tam tersi yine Astralis'in bir Overpass galibiyeti var dün aldığı ve ek olarak da P G L Bükreş'te bu iki takımın arasındaki yine Aurora Astralis maçında Decider'a Mirage bırakıp kazanmamız acaba Overpass'ten kaçmak ister Inferno'yu bırakır mıyız gibi bir düşünceye gidebilir. Fakat ben dünkü Overpass maçından çok çok kötü bir izlenim aldığını düşünmüyorum Aurora'nın. Yani maçın gidişatını düşündüğümüzde bir B savunmasına çözüm üretilemedi. Bir hareket, bir aksiyon alınamadı maç içerisinde. Bir müdahale edilemedi. Belki orayı fixleriz diye düşünülebilir. Ek olarak da T tarafında biraz ağır kalınan bazı oyunlar. İşte o arkadan gelen oyuncunun dört vurduğu kaybedilen bir round var. Yani ufak düzeltmelerle biz yine Overpass'e gidelim gibi bir düşünce olabilir. Böyle bir noktada çok uzun süredir Astralis'e karşı Inferno oynamıyoruz. Ki oynadığımız son maçta da iki bin yirmi dördün sonunda bir Inferno Best of One vardı Astralis'e kaybettiğimiz. O yüzden belki yine Overpass'e gitmek isteyebiliriz. Tekrar bir toparlarsam haritaları arkadaşlar. Ancient'la beraber Dust iki bence Insta banları iki tarafında. Seçimlere geldiğimizde bizim seçimimiz Train olmaya çok yakın. İkinci bir ihtimal ufak da olsa Mirage'a bırakıyorum. Onların seçimi yine Nuke olacaktır. Decider'da Overpass bekliyorum. Böyle bir ban pick'e baktığımızda aslında iki takım birbirini çok tanıyor artık bu ban pick'lerde. Hangi haritalarda ne olacağını çok biliyorlar. O yüzden ban pick tarafına çok büyük bir sürpriz olmadan biraz böyle server içerisindeki oyuna ve biraz da mentale bakacağız. Dün ve özellikle FaZe maçında biraz mental hasar aldık. Suratlar çok düştü ve maçı kaybedeceğiz galiba. İşler kötü gidiyor. Yenemiyoruz. Hissiyatına biraz kapıldık. Fakat Best of three'de yeni bir başlangıç. Sevmediğimiz format geride kaldı. Turnuva öncesi de bahsettiğim gibi bu Best of one'lar bizim hiç sevmediğimiz işler ve yine üçte ikisini kaybetmiş olduk. Artık onlar geride kaldı. Sevdiğimiz Best of three'lere, Hatalarımızı düzeltebileceğimiz bu formata geçip tekrar başlıyoruz diye bir motivasyon da oluşmalı. Bu turnuvada Astralis'te en öne çıkan oyuncu staehr. Staehr aslında döneminde büyük yatırımlar yapılmış ama istikrarsızlığı ve o patlayıcılığı eksik kaldığı için en iyi oyunculardan bir noktasına gelememişti Danimarka Counter-Strike'ında. Fakat bu turnuva oldukça iyi görünüyor. Diğer taraftan takımın süperstarı Device da şimdilik henüz daha turnuvaya gelmemiş gibi. Çok sıradan bir performans. Umarız bu maçta da turnuvaya gelmemiş olur. Tabanca departmanına geldiğimizde T-Side'ın en iyi tabanca takımı var şu an turnuvada yer alan. dört tane tabanca roundunda T-Side'da kazanmış durumdalar. C T'de kaybettikleri pistoller var ve genel olarak iyi bir tabanca takımı performansı Astralis gösterdi bir turnuvada. Aurora için de aslında en pozitif tabanca sesli turnuvalardan bir tanesi diyebiliriz. yüzde altmış beşin üzerinde bir kazanma yüzdesi var. Dün de Parivision maçı birer birer dağılmış durumda. Bugün de Astralis'e karşı en kötü yüzde elli ile tabancayı kapatmalıyız. Fakat iki takımın arasında en son oynanan Bükreş'teki maçta Astralis'in device olmamasına rağmen pistol roundlarında bir üstünlük kurduğunu hatırlatalım. Bizim oyuncuların biraz daha form durumuna baktığımızda da dün özellikle Overpass'in T site'ında çok geride kalmış bir xantares gördük. sıfıra on bir ile beraber T tarafını kapattı ki bu istatistiği öne çıkarmak zorundayım. Çünkü Xantares'in oyuna giremediği herhangi bir oyunun bu takım tarafından kazanılma ihtimali pek yok. Çünkü çok yetenekli oyuncular, woxic, wicadia, diğer oyuncuların katkısı tabii ki takımı destekler ama taktiklerin çoğu Xantares'in vurması üzerine kurulu. Çünkü ona göre hazırlanan Xantares'in yürüyüşüyle, cross koymasıyla, kontak oyunuyla beraber birçok taktik var. O yüzden dünkü performansın üzerine bugün başka bir xantares bekliyorum. Zaten Xantares'in de genel olarak seslerine bakarsanız neredeyse üst üste iki maç kötü oynamışlığı yoktur. Dünün acısını hırslanıp bugün çıkaracaktır. Evet, son değerlendirmeye gelelim. Artık bir karar mücadelesi, do or die dediğimiz yaşa ya da öl maçında Astralis rakip. Normalde bir grup mücadelesi olsa ve Counter Strike'ları karşılaştırma noktasında Astralis'ten iyi durumda olduğumuzu, yenecek noktada olduğumuzu belirtmekten çekinmem. Fakat biraz baskı tarafında takım negatif etkilenmeye başladı. P G L Bükreş'te device kadrosu olsa zaten sorun yaşayabileceğimiz bir rakip olduğunu görmüştük. Bu turnuvada Astralis ne uçuyor ne de felaket. İki tane yakın geçen Best of One'dan sonra bir dün bir galibiyet aldılar. Çok gömebileceğim durumda bir Astralis olduğunu düşünmüyorum ve henüz de device oyuna girmemişken böyle bir turnuva geçiriyorlar. Böyle bir noktada artık iki takım birbirini çok tanıyor çünkü çok yakın zamanda birçok maç yaptılar. Haritalar az çok belli, oyun tarzları belli. Biz çok yenilik yapmakta ısrarcı olan bir takım değiliz. Taktikleri, tutuşları, duruşların hepsini büyük ihtimalle yine aynı kullanacağız. Fakat Astralis burada biraz daha risk alabilecek bir takım. Hem Parivision'ın hem de FaZe'in yaptığı gibi çalışan bir taktiği uygulamaktan çekinmeyecek bir Astralis var. Dün Jame de Parivision maçından sonra şunu söyledi. Biz her taktiği yapabiliriz ama çok tecrübesiz ve çok eksik bir takımız henüz. B'ye gitmeye karar verdik ve bu çalıştığı sürece ben direkt şunu söylerim. B'ye gitmeye devam edelim ve bu işi burada bitirelim gibi. Bugün bunu Astralis de uygulayabilecek bir takım. Çünkü nispeten bu serinin underdog takımı, yani sürpriz takımı. O yüzden ben biraz mental taraftaki direnci merak ediyorum. Maça iyi başlamak zorundayız. Seriye iyi başlamak zorundayız. Olası bir geriye düşüşte yüzlerin düşeceği, gerileceğimiz, eğleneceğiz galiba diye Kendi kendimizi yiyeceğimiz bir rakip Astralis. Çünkü onlar çok daha rahat, çok daha elimizden gelenin en iyisini yapalım tarzı bir mentalle bu maça geliyor olacaklar. Bir de device yokken yeniyorduk az kalsın şimdi yenebiliriz gibi bir motivasyonları da olacaktır P G I Bükreş'ten sonra. E bir de ne olursa olsun hayatta kalma maçı, onların da turnuvada elenmemek için ciddi oynayacaklarını söyleyebiliriz son ana kadar. Ben yakın bir maç bekliyorum. Zaten Astralis maçları her zaman sert, üç haritaya giden şekilde oluyor. Yine üç haritaya gitme ihtimalimiz oldukça yüksek. Dünkü ve evvelsi günkü maçlardaki mentali biraz kenara bırakıp biz Astralis'ten daha iyi takımız. Server'da bunun ağırlığını hissettiririz. Hem mental tarafta hem de teknik tarafta onlardan daha iyi izlenimini Astralis'e vermek zorundayız. Aksi takdirde disiplinli, kontrollü oynayan, kendini hiçbir zaman düşürmeyen bir takımdan bahsediyoruz ve onların da tabii ki en büyük hedefi bir süredir uzak kaldıkları Major'dan daha da ileriye gidebilmek. Maç arkadaşlar bir Aralık akşam saat on dokuz otuzda yine kanallarımdan canlı yayınlanacak. Maçların yayında anlatımında görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi bir haftanız olsun.